Resul-i Zişan buyurmuşlar ki, kaşığınıza aldığınız çorba veya herhangi bir yemek, hani suda pişmiş bulunan yemeklerden, çorbalardan kaşığınıza aldığınız bu çorba ve bu yiyecek maddesi sıcak ise sakın yemeyin. Sıcak yemek yemek, böyle ağzınızı, dilinizi yakacak kadar sıcak bir yemeği ve çorbayı yemek dört mezhepte de haramdır. Her kim sıcak bir yemeği yerse ağzı yana yana, dili yana yana, gırtlağı yana yana sıcak bir yemeği yerse vallahi cehennemliktir diyor alimler. Haram çünkü haram. Haramı işleyen cehenneme gider. İşin şeyi budur. Sıcak bir yemek, sıcak bir çay, sıcak bir çorba öyle sıcak ki şu küçük parmağınızı soktuğunuz zaman parmağınızı böyle yakıyor mu, acı veriyor mu, yakıyor mu? İşte bu çaptaki bir gıda maddesini ve sıcak yemeği yiyemezsiniz, haramdır. Hırsızlık yapmışsınız da başkasının yemeğini yiyormuş gibi haram oluyor yani. Allah'ın nehyettiği bir şey bu. Böyle sıcak yemek yemeyin diyor Resulullah. Kaşığınıza aldığınız bu sıcak yemeği yemeyin. Bekletin, soğusun, acele etmeyin. Bunu yaparken de hani sıcaktır diye dudağınızla üflemek suretiyle üflüye üflüye bu kaşığınızdaki çorbayı da soğutmayın diyor Resulullah. Soğutmayın. Kaşığınıza aldığınız yemeği nefesinizle, soluğunuzla soğutmayın. Ne diyor? Bir bu.